Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar 2023 yılının bu son ayı olan Aralık ayında gerçekleşecek olan yeni ayı size olan etkilerini anlatmaya buradan çalışacağım. Ve hala YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve danışmanlıklarım hakkında da bilgi almak isterseniz hem Instagram hem de WhatsApp hattımdan asistanımla irtibata geçerek tüm danışmanlıklarım hakkında çok detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve aynı zamanda hakkınızda merak ettiğiniz tek bir sorunuz dahi varsa astrohouses.com sitesinde gerçek astrologlar tarafından ve sizin kendi haritanız üzerinden çok detaylı bilgi ve sorularınıza tabii ki çok net cevap alabilirsiniz. Şimdi önümüzde bir yeni yıl var ve 2024 yılında neler yaşayacağımıza dair özellikle bilgiler alabilir ve gökyüzü etkilerini de ayrıca çok rahatlıkla yönetebilirsiniz. Videonun hemen altında zaten tüm linkleri bıraktım. Oradan size uygun olan bölüme giriş yapabilirsiniz dedikten sonra şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen yeni ay etkilerini anlatmaya başlıyorum. Şimdi Yay burcunda 13 Aralık günü 20 derecede ve aynı zamanda Neptün gezegeniyle de sert bir kontağa bulunan bir yeni ay yaşayacağız. Şimdi bu yeni ayda tabii ki her zaman biliyorsunuz yeni aylar bize yeni başlangıçları gösterir ve 10 gün kadar da bu yeni ay etkili olacağını aynı zamanda size söylemek istiyorum. Yani biz aralığın sonuna kadar bu yeni ayın etkisinde kalacağız. Dediğim gibi bu yeni ayda öncelikle Mars yeni ayla kavuşum yapıyor. Neptün de yeni aya bir kare açı yapıyor. Şimdi bu yeni aya başka eşlik eden gezegenler de var tabii ki. Jüpiter 135'lik bir açı yapıyor bu yeni aya ve Uranüs de 150'lik bir açıyla bu yeni ayın etkisine bir daha etki katıyor. Öncelikle tabii ki Yay burcundaki bu yeni ay Mars'la birleştiği için bu da bana net bir şekilde şunu söylüyor. Bu yeni ayda cesur ol diyor ve tabii ki burada Neptün'ün kare açı yapması cesur ol ve büyük oyna. Aslında tamamen bu yeni ayın vurgusu bize bu olacak ve yani aslında bir nevi bizler kaybetmeyi dahi göze alsak da hata yapmayı iznini kendimize vereceğiz. Yanlış da olsa en önemlisi de burada kimseyi dinlemeden, kimseye bir şey sormadan özellikle istediğimiz şeyler, örneğin parayla ilgili şeylerse de zaten Uranüs de bunun çok net bir şekilde kabul edileceğini gösteriyor. Yani bu yeni ay temasında biraz bizim cesur yüreği oynamamız gerekiyor. En azından bize belirli bir süre böyle bizi mutlu edecek, iyi hissettirecek bir zaman dilimi diye de ifade etmek istiyorum. Çünkü çok uzun zamandan beri gökyüzü Bir hayli sıkışık bir durumdaydı. Herhangi bir konuda istediğiniz ne varsa cesurca hareket et, o cesaretin karşılığını alacaksın. Şimdi bana bazılarınız şöyle sorabilir. Cesur olmaktaki sınır nedir? Nasıl isteyeceğim? Talep edeceğim şeyler nasıl olmalı? Makul ama seni mutlu edecek seviyede olmalı diye cevap verebilirim. Şöyle anlatmam gerekirse paradan yola çıkarsak aldığın maaştan belki memnun değilsindir ama bir türlü bunu söyleyemiyorsundur ve isteyemiyorsundur. İste, mutlaka verilecektir. Veya hoşlandığın kişiye çok uzun zamandan beri açılamıyorsundur. Açıl, karşılığını alacaksın. Ya da uzun zamandır seyahat etmek istiyordun ya da hayalini kurduğun yüksek bütçeli bir eğitim vardı. Harekete hemen geç, kabuldür diyor gökyüzü. Burada aslında cesaretle hareket eden bu yeni ayda kazanacak. Bu yeni ayın bana göre tek ve ez cümlesi iste verilecektir olacaktır. Şimdi sizler için bu yeni ay sevgili boğalar 8. evinizde gerçekleşiyor. Şimdi 8. ev konuları birazcık kolay konular değil. Ama bu kolay konular olmaması işinizin de çok kolay olmayacağı anlamına gelmiyor. Bu yeni ayda örneğin istediğiniz bir kredi vardır veya bir şey almak istiyorsunuzdur çok uzun zamandır ama nasıl alacağınızı bir türlü bilmiyorsunuzdur. Kredinin çıkmayacağını düşünüyorsunuzdur. Çıkabilir. Onun için müracaat edin. Ama burada herhangi bir başvuracağınız bir bankada kredinizi alabileceğiniz gibi gerçekten mesela borçlarınız vardır, ödeyemeyeceğinizi düşünüyorsunuzdur. Ama bunları ödemeye niyet edersiniz ve onları bir plana ve programa koyarsınız. Gerçekten ödeyebileceğiniz bir yeni aydan bahsediyorum. Veya bir nafaka davanız vardır. Nafaka davanızda ne isteyeceğinize dair karar verememişsinizdir. O da bunu bana vermez diye düşünüyorsunuzdur. Ama istediğinizin de üstünde bir nafaka davasındaki parayı alma şansınızın yüksek olduğunu da aynı zamanda söylemek istiyorum. Yine eşinizin belki de aldığı maaşın daha da artabileceğini söyleyebilirim bu yeni ayda. Ve tabii ki eğer çalışan bir boğaysanız aynı zamanda eşinizin yanında belki prim artışınızın olmasını da talep edebilirsiniz veya öyle bir şey yoksa prim almayı da üst yöneticilerinize teklif edebilirsiniz. Bunun da sizlere çok olumlu geri dönüşlerin olacağını söylemem gerekiyor. Çok mümkün. Şimdi bana birçok boğadan şöyle bir soru geliyor. Aşk var mı bu yeni ayda diye. Burada işe ve ortak gelirler alanına odaklanmanız gerekli. Fakat aşk konusunda karşı evinizde de akrep olduğu için biraz daha böyle her şeyi serbest bırakmalı, düşünce yoğunluğu yaşamamalısınız diye düşünüyorum. Çünkü boğa burçları birazcık sabit alışkanlıkları olan burçlardır. Bırakmakta birazcık direnirler. Mutlaka bırakmayı ve akışta olmayı kabul etmelisiniz. Dediğim gibi bu dönemde iyi bir iş bulabilirsiniz sevgili boğalar. İş konusunda sizleri çok fazlasıyla destekleyen bir gökyüzü var. Bunu belirtmek istiyorum. Ama bu kapıların açılması için mutlaka ve mutlaka cesaretle adım atmalısınız. Ve sizler için de temennim, umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir yeni ay geçirmenizi temenni ediyorum sevgili boğalar.